Konut kira artışını yüzde yirmi beş ile sınırlayan düzenlemenin süresi bir Temmuz'da sona eriyor. Ancak bu sürenin bir yıl daha uzaması öngörülmekte. Yeni kira döneminde artış ne olacak? bir Temmuz'a kadar beş yılı dolan ev sahipleri tespit davası açabilir mi? Ayrıntıları haberimizde bakalım.
Ortabayır'da on beş bin liradan yirmi beş bin liraya kadar kira şeyi falan var yani. E gidiyorsun bir tanesine bakıyorsun, adam depoyu bir artı bir yapmış, yedi buçuk milyar kira istiyor. Bu ayıp şeyler yani bunlar.
İstanbul'da ve birçok kentte artan fiyatlar nedeniyle yüzde yirmi beş kira sınırlaması getirildi. Ancak geçen yılın Haziran ayında yürürlüğe giren düzenlemenin süresi dolmak üzere. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, uygulamanın bir sene daha uzatılacağını açıklamıştı.
İki buçuktan yedi buçuğa çıkarttı ev sahibi. Ben ev sahibiydim, ilk kez kiraya çıktığım halde bir yönden de iyi oldu, kiracıların halini anladık.
Üç tane iş yapıyorum şu anda ev sahibi olduğum halde.
Düzenleme bir Temmuz iki bin yirmi üçe kadar devam edecek. Bu tarihe kadar yenilenen kira sözleşmelerinde de yüzde yirmi beşlik sınır uygulanmak zorunda. Ancak bu tedbir beş yıl üzeri sözleşmeleri kapsamıyor. Peki bir Temmuz'a kadar beş yılı dolan ev sahipleri tespit davası açabilir mi?
bir Temmuz'a kadar zaten e, kira tespit davaları her beş yılı dolduran sözleşmeler için açılma hakkı vardır. bir Temmuz'dan önce veya bir Temmuz'dan sonra beşinci yılını dolduran tüm mal sahipleri eğer kiracılarıyla anlaşamamışlar ise kira tespit davasını açma hakkına sahiptirler.
Devam eden kiracı ev sahibi sorunları nedeniyle bir Eylül'den itibaren zorunlu arabuluculuk düzenlemesi de getiriliyor.
Sulh hukuk mahkemeleri maalesef artık kilitlenmiş durumda. Neredeyse hiçbir dava ilerlemiyor. bir Eylül iki bin yirmi üçte kira kaynaklı ihtilafların tamamı önce arabulucuya gitmek zorunda ve sonra dava açılmak zorunda.